Kıymetli Pendikler, Pendik'imizde bulunan birçok okulumuzda son günlerde özellikle istinaf duvarları ile ilgili sıkıntı yaşıyoruz. Şimdi bu okulumuz maalesef bana sosyal medya üzerinden, telefonla birçok vatandaşımız şikayette bulunarak bu konuya yönelmemi sağladı. Burası Çamçeşme Mahallesi. Çamçeşme Mahallemizde bulunan bu okulumuz Ahmet Yesevi İlkokulu. Gördüğünüz gibi yaklaşık yirmi beş yılın üzerinde bir okulumuz burası. Bu şekilde geçici bir çözümle şu anda bu sorun atlatılmış gözüküyor ama burası da çok ciddi bir sıkıntı yaşayabilecek bir istinaf duvarı ve çocuklarımızın, e, ailelerimizin yoğun şekilde geçtiği bir sokak. Acil bir şekilde Pendik'teki yetkililerin bütün Pendik'te bulunan okullarımızın istinaf duvarları ile ilgili bir çalışma yapması lazım. Bu çalışma neticesinde sıkıntısı olan bütün okullarımızın istinaf duvarları elden geçirilmesi lazım ve çocuklarımızın, ailelerimizin, vatandaşlarımızın sağlığına bir zarar gelmeden, onların canlarına bir sıkıntı vermeden bu işin bir an önce çözülmesi gerekiyor. Bu konuda e, gerekli yetkili kişilerle, mercilerle görüşüp bu konu üzerinde bir dikkat çekeceğim. Bilginiz olsun.